Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hadi şimdi videoya geçelim. Şu sıralar Rosé ve Lauren'in sevgili olduğu konusu gündemde. Dispatch Instagram profilini değiştirdi. Bu demek oluyor ki bir idolün sevgilisi ifşalanacak. Şu an birçok kişi de bu ikilinin Rosé ve Lauren olduğunu düşünüyor. Bu arada Lauren Rose, bir canlı yayında piyano çalarken yanında gitar çalan kişiydi. Bugün Lisa ile fotoğraf paylaştı. Her neyse, Lauren ve Rose'in sevgili olduğunu düşündüren bazı şeyler var. Örneğin ikisinin de aynı penyeyi giymesi, bu muzlu tişörtten ikisinde de var. Bazı fanlar Rosé, Lauren'in tişörtünü giydi diyor. Bir başka şey ise ikisinin de aynı yüzüğü takması. Rose'in bu taktığı yüzük zaten çok konuşuyordu. Şimdi aynı yüzüğü Lauren'de görünce herkes çok şaşırdı. İşte bu yüzden herkes bu ikilinin sevgili olduğu açıklanacak diyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Sizi seviyorum canlarım. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.